Yukarıya doğru tırmanan bir merdiven var. Şimdi burada çok dar bir tünel var. Buradan yukarıya doğru bakın içeriye aşağı doğru iniyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda çok büyük bir kilise gördüm. Bunun içine gireceğim. Burayı gezeceğim. Bakalım içeride bizi ne bekliyor. Hep birlikte içine doğru ilerleyelim. Gördüğünüz üzere çok büyük bir kilisenin içindeyim. Burada bir oda mevcut. Şöyle küçük bir oda var. Görüyorsunuz şurada bir bölme var. Yine burada bir bölme var. Şurada bir kapı var. Bakalım içeride ne var. Oo. Arkadaşlar, yukarıya doğru tırmanan bir merdiven var. Bakalım bu merdiven nereye doğru gidiyor. Dostlar, burada bir kilise vardı. Burayı geziyordum. Yalnız burayı gezerken şöyle bir geçit buldum. Geçit bulduk. Şöyle gösteriyorum size. Yukarıya doğru tırmanan bir merdiven var. Şimdi buradan yukarıya doğru tırmanacağız. Bakalım bu merdiven bizi nereye götürecek. Çok dik bir merdiven. Buradan yukarıya doğru gidiyoruz. Bakın geldiğimiz yer burası. Biraz dikçe bir merdiven. Ve buradan yukarıya doğru tekrardan devam eden bir merdiven var. Ve kilisenin üst katına tırmandık. Burada bir tünel var. Aşağı doğru devam eden. Yine burada bir oda var. Bir bakalım odaya ne var. Evet, burada bir oda mevcut. Kapısına böyle bir tuzak yapmışlar. Yine
Bu tarafa doğru giden yine dehlizler var. Buradan yukarı doğru ilerleyeceğim.
burada abimiz önden gidiyor. Ben de arkasından devam edeceğim. Şimdi burada bir geçit varmış ama kapatılmış. Burada gördüğünüz üzere samanları görüyorsunuz. Burası ahır olarak kullanılan bir yer. Şuradan geldik. İçeriye girdik. Ve şimdi yukarıya doğru tekrardan gidiyoruz.
Kamerayı bir sileyim. Şimdi yukarıya doğru tünelden gidiyoruz. Çok dar bir tünel ve ileriye doğru gittikçe çok daralıyor. Buradan sürünmemiz gerekiyor. Geliyorum, geliyorum. Burası bizi şöyle bir dar bir tünelden ileriye doğru gidiyoruz. Bakın burada bir geçit var. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Bakın kat kat yükseliyoruz. Anam. Allah. Şuradan şu delikten geçtik. Gördüğünüz üzere. Bakın daha da yükseğe doğru tırmandık. Şimdi burada çok dar bir tünel var. Buradan yukarıya doğru gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bakın içeriye girdik ve yukarıya doğru tırmanan bir merdiven var. Buradan aşağı devam eden bir geçit var. Bakın aşağı kadar gidiyor. Şöyle göstersem daha iyi gözükür herhalde. Aşağı kadar giden bir geçit var. Şimdi buradan yukarıya doğru tırmanacağız. Yalnız merdiven çok dik. Merdiven çok dik. Bakın daha da yukarıya geldik.
Diğer tarafa doğru geçeceğim. Kendimi sağlama aldıktan sonra devam edeceğim. Yukarıdan da güzel bir hava geliyor. Hep buralar kat kat yapılmış. Havanın sürgünden kaçan bir sürü var.
Şimdi buradan yukarıya tırmanmamız gerekiyor. Yine aynı şekildeki merdivenlerden yukarıya doğru. Gidiyorsun abi.
Bir dakika bekle.
Gördüğünüz üzere yukarıya devam eden bir tünel var. Yine burada bir boşluk var.
Yerleri göremezsiniz. Bakın metrelerce oymuşlar. Şu anda hava almakta hiçbir şekilde
Dostlar, şu anki bulunduğum yeri görüyorsunuz. Ne kadar yüksekte olduğumu size göstereceğim.
zamanla burası toprak olmuş.
Bakın. Bunu her kanalda göremezsiniz arkadaşlar. Biz sizin için çıktık, burayı gösteriyoruz. Bakın ayaklarım ve geldiğim yeri görüyorsunuz. Ve daha yukarıya doğru devam eden bir tünel var. Şimdi yukarıya doğru tırmanacağım. Kendimi biraz sağlam almam lazım ki. Bismillah. Evet. Şimdi yukarıya çıktım. Geldiğim yer burası. Yukarıya doğru giden tünelden yukarıya çıkacağım. Çok dik merdivenler var ve şu anda bayağı bir yukarıya doğru tırmandık.
Sizlerle devam edin.
Yine sürünmemiz gerekiyor. Çok dar bir tüneldeyiz. Ne var abi orada?
Gel abi gel. Kamerayı kapat gel.
Geliyorum abi.
Bak hocam.
Allah.
Bak. Abi vallahi burayı kimse bulamaz bak. Ne diyorsun?
Allah yok abi ya.
Aynen.
Yorulduk abi.
Ama nasıl biliyor musun? Bura bir dahakine, bura dar olduğu için rahat çıkılır. Bak bir, bak görüyor musun?
Yok. Çıkmaya çıkarız da. Yorulduk abi ya.
Abi muhteşem.
Burada sonraya kalsın.
Aşağı tünele gidelim.
He. Burada sonraya kalsın.
Dur.
Yorulduk. Sen benim şöyle bir... Arkadaşlar bakın, geldiğimizde ilk şurası. Yanımda arkadaşımla beraber geziyoruz. Bakın tünel yukarıya doğru devam ediyor. Ve geldiğimiz dar deliği görüyorsunuz. Şimdi buradan çıkacağız. Buranın çıkışını daha bir dahaki sefere tamamlayacağız. Hem yorulduk hem de biraz başka yerlere çekelim. Görüyorsunuz yukarıyı. Bakın dar bir tünel var. Ve bu tünelde sürüne sürüne geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yani buraları size daha önce gösteren herhangi bir kanal yoktur diye umuyorum. Gel abi gel.
Allah. Buradan aşağı doğru devam ediyoruz. Şimdi şuraya gittik. Buranın sonunu size gösterdik. Aşağı doğru devam ediyoruz. Geldiğimiz yerden tekrardan iniyoruz. Çok dik bir merdiven. Aşağısı bayağı bir uçurum. Geldiğimiz yerden aşağı doğru ineceğim. Yalnız burada biraz kar olduğu için tutunarak inmem gerekiyor. Dikkatli bir şekilde. Abo, abi nasıl ineceğim? Ahmet abi nasıl indin? Yo anladım da aşağı nasıl indin buradan? Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı doğru gidiyor. Bakın. Bakın tırmandık.
Of. Dikkatli bir şekilde inmemiz lazım.
Aşağıdaki
Zemin çok kar olduğu için çok kaygan.
hayvanlar için Hristiyanlar tarafından metrelerce
Aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz üzere dik bir merdiven.
buradan geldim. Bu noktadan geldim. Bakın. Şu anda almakta zorluk çekmiyorum.
İnmek biraz zor oluyor.
Örümcek ağları bayağı bir yerleri sarmış. Abi bu tarafa gel.
Geliyorum, geliyorum abi. Şu an merdivenden aşağı doğru iniyoruz. Farklı bir tecrübe oldu oraya çıkmak bizim için.
Esrarengiz yerleri sizlerle buluşturacağım.
Az önceki
Yani televizyon programlarında inanın böyle göremezsiniz.
bir diğer tünelden aşağı doğru iniyoruz. Bakalım bu geçit bizi nereye götürecek?
Ve burası son. Bakın buraya kadar kazmışlar. Ve burası büyük ihtimal ya kapanmış çünkü şeyler devam ediyor. Ama bayağı bir gizemli.
Abi bir dakika. Taş. Ayağımı çeksene abi.
Gel bırak.
Taş geliyor. Taş geliyor.
Yok bırak.
Heh.
Abi burası son. Çekiyor musun?
Arkadaşlar girmiş olduğumuz tünel burada son buldu.
<clears throat> Dur ben çekiyorum, sen peşimden gel.
Geç abi. Girmiş olduğumuz tünel burada son buldu.
Aşağı doğru bağlantılı bir yerde sona eriyor.
Büyük ihtimal buraya kadar kazdılar ve bundan sonrasına devam ettirmediler. Ya da kapanmış bir geçit de olabilir. Gördüğünüz üzere. Şimdi tekrardan yukarıya doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere yukarıya doğru tekrardan çıkıyorum.
Belli belirsiz farklı bir dünyalara, farklı bir yaşam alanlara götürdü bizi.
Girdiğimiz tünelin girişini gördünüz. Daracık bir yer ve bu küçücük tünel bizi bambaşka bir <clears throat> yere götürdü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ufacık tünel ve devamındaki yerleri gördünüz. Dostlar, geldiğimiz yeri gördünüz. Buradan çıktık ve bu dar delikten tekrardan geçip ilerleyeceğiz. Gördüğünüz üzere bu dar geçitten geçmiştik. Tünel çok dar. İlerlemek zor oluyor.